Hoş geldin. Bu videomuzda maske yapacağız. Çok merak ettiğim bir maskeydi bu maya maskesi. En son bir güzellik uzmanına denk geldim. Şems Arslan. Bana benziyor. Bu maskeyi yapmaktan çok korkuyordum. Çünkü maya yani maya. Öncelikle yüzümüzü tertemiz yıkıyoruz, temizliyoruz, nemlendiriyoruz. Sonra maskemizi yapmaya başlıyoruz. Size şimdi bu maskenin böyle bilimsel faydalarından böyle uzatıp uzatıp bahsetmeyeceğim. Kısaca cildi temizler, cildi besler, en çok işe yarayan sivilce oluşumunu önler, engeller. Cildiniz kuruysa çok iyi gelir ama yağlıysa bu maskeyi bence yapmayın. Cildin rahatlamasını, nefes almasını sağlar. Soluk ve solgun ciltlere de canlılık getirir. Bir de böyle birkaç video izledim. İşte kırışıklıkları önler, oluşumunu engeller, aza indirir diyelim. Evet, maskemizi yapmaya başlayalım. Malzemelerimiz 1 yemek kaşığı maya, 1 yemek kaşığı süt. Bu kadar. Tabii ki de ılık olmasına dikkat edin. Bunu bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Çok güzel görünüyor. Maskemiz hazır. Dokusu çok güzel oldu. Benim fırçam kaybolduğu için ben kaşıkla süreceğim. Ama siz fırçayla sürün. Çok özlemişim maske videosu çekmeyi ya. Elimle sürersem başıma ne gelecek çok iyi bildiğim için. O kadar güzel kokuyor ki yani bu koku için bile sadece uygulayabilirim her gün. <laughs> Bekliyordum bunu. Da biraz erken oldu. Genellikle tüm cildi de uygulayabilirsiniz ama eğer sivilceli olan bir bölgeniz varsa direkt oraya da uygulayabilirsiniz. Ben genelde alnıma maske sürmem ama bunu da sürelim. Çünkü alnımda çok kırışıklık çizgisi var ve beni çok sinir ediyor. Maskemiz hazır. Cildimizde 20 dakika bekletiyoruz. 20 dakika beklettikten sonra suyu direkt yüzümüze değil de pamuk yardımıyla ılık suyla temizliyoruz. 20 dakika bekledik ve ılık suyla pamuk yardımıyla yıkadık. Maskeyi yaptıktan sonra şöyle gül suyu. Maskeye bayıldım. Aşık oldum. Şu an yüzüm yumuşacık. Denerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Her yüz yogasından önce yapmayı düşünüyorum. İyi ki denemişim, iyi ki. Hem kolay, hem güzel kokuyor, hem etkilerini anında gösteriyor. Yüzünüz çok sivilceliyse veya çok kuruysa haftada 2 kez yapın veya benim gibi eğer öyle çok sorunlarınız yoksa haftada bir veya 2 haftada bir yapmanız yeterli. Ellerinizde de veya kollarınızda fark etmez. O tarz sorunlarınız veya sırtınızda varsa oraya da uygulayabilirsiniz. Ellerime de sürmeyi düşünüyorum. Hatta şu an <laughs> videodan sonra.
Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer isterseniz abone olabilirsiniz veya yorum yapabilirsiniz denediyseniz veya sormak istediğiniz başka bir şey varsa. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.